Nasıl karar verdik İngiltere'de dil eğitimine?
Ya artık yurt dışına çıkmam gerekiyor diye bir düşündük önce ailecek, böyle buna bir karar verdik. Yani Türkçe konuşmak zorunda kalmam hani tam İngilizce yerinde öğrenirim diye.
Dedi ve Türklerle dolu bir <laughs> Brighton'da gerçekten hani Türk oranı oldukça az.
Evet.
Hatta okulda tek bir Türk'ümüz var.
Evet.
Peki ben Brighton'ı birazcık böyle Kadıköy'e benzetiyorum. Gelirken de aslında bunu konuşmuştuk.
Evet. <laughs> Yani Brighton çok sakin. Özellikle İstanbul'dan sonra insanlar bana çok kibar.
Ne tavsiye etmek istersin başlayacak öğrencilere?
Doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum. O da çekmiyor zaten bu arada bizi. <laughs> Evet.
Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz.
Evet, merhaba.
Aslında daha okulumuza başlamadık ama beş günü doldurduk.
Aynen. Evet, doldurdum. Yani çok hızlı geçti benim için.
Biz Brighton'ı tercih ettik Elif'le aslında.
Aynen öyle. Hem daha sakin hem de daha hani sahil tarafına yakın diye orayı tercih etmek istedim. <laughs>
Evet, aslında hani Brighton tamamen sahil kasabası.
Aynen.
O yüzden böyle biraz daha keyifli, bıcır bıcır hareketli de oluyor. beş günde peki neler hissettik Brighton hakkında?
Ya ben alışma süreci, ilk defa yurt dışına çıkacağım için alışma sürecimin yani e, zor olacağını düşünmüştüm. Ama hani gerçekten buradaki insanlar bizlere alışıklarmış aslında. <laughs> Hani o yüzden hiç zor olmadı benim için. Yani iki günde gerçekten alıştım buraya, benimsedim hani <laughs> tam olarak. Güzeldi benim için. Hani dolu dolu geçti hatta beş günüm falan böyle. on bir hafta, yani bir haftam benim böyle tam alışma süreciydi. Kalan on haftamda da güzel geçeceğini düşünüyorum yani.
Evet, zaten okullarda açılacak ondan sonrası için.
Aynen.
Peki en başa dönmek istiyorum. Nasıl karar verdik İngiltere'de dil eğitimine?
Yani şöyle, okulumun da yüzde yüz İngilizce olmasından dolayı gerçekten bir de İngilizce yurt dışına çıkmadan öğrenemiyorsun hani. <laughs> O yüzden ya artık yurt dışına çıkmam gerekiyor diye bir düşündük önce ailecek, böyle buna bir karar verdik. İngiltere'de tamamen hani herkes burada İngilizce konuştuğu için daha iyi olabileceğini, hani en azından farklı bir, e, yani Türkçe konuşmak zorunda kalmam, hani tam İngilizce yerinde öğrenirim diye.
Dedi ve Türklerle dolu bir <laughs>
Evet. Selamun aleyküm. <laughs> Ve yoldan geçerken insanlar bana merhaba falan diyor. <laughs> Gerçekten. Yani öyle düşünmüştüm.
Yok yok, yani merak etme. Aslında Brighton'da gerçekten hani Türk oranı oldukça az. Hatta okulda tek bir Türk'ümüz var.
Evet.
Buradan onu da gösterelim diyeyim. <laughs> Yani o kadar. Hani başka hiç, e, Türk'le karşılaşmayacağının sözünü veriyorum şimdi. <laughs>
Yoldakilerin de peki garantisini veriyor musun?
O kadar veremiyorum ama.
Muhatap olma.
<laughs> Doğru. Yurdu tercih ettik.
Evet. Yani ben kişisel alanıma çok önem veren biriyim. Hani tuvalet nasıl olacak falan diye çok endişelerim vardı. O yüzden hani yurdu tercih ettim. Gerçekten yurt tuvaletim kendime ait tamamen. E, eşyalarımı falan rahatça koyuyorum. Hani o açıdan benim için çok iyi oldu. Sadece mutfak ortak. O da hani insanları tanıma, şey yapma konusunda da benim için iyi oldu hani. Yani şu an verdiğim karardan dolayı çok mutluyum hani. Çok iyiyim şu an.
Aslında yurtlarda şöyle oluyor. En suite room diye geçiyor ve kendi banyonuz ve tuvaletiniz bir odanın içerisinde oluyor.
Hı hı. Aynen.
Ebeveyn banyosu gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki ortak paylaşımlı bir şey, mutfak kullanıyorsunuz. Burada da dört ya da beş tane öğrenci olması lazım, değil mi?
Ya sekiz. E, bizde sek- yani benim odam, benim şeyde aynen.
sekiz tane mi? Katta blok gibi.
Ya iki tane kapı var.
Hı hı.
Benim girdiğim kapıdan sekiz tane oda var. Yani benimle birlikte sekiz.
Anladım, tamamdır. Ama çok fazla böyle öğrencilerle aynı anda denk geliyor musunuz peki?
Yok, hiç denk gelmedim hani.
Ya muhtemelen şey, Brighton'da aslında üniversitelere de çok yakın olduğu için üniversite yurtları da bulunuyor.
Aynen.
Dil okullarında normalde çok fazla hani küçük yerlerde yurt bulmakta zorlanabiliyoruz zaman zaman. Daha çok aile yanı konaklama olabiliyor. Ama yurt olduğu zaman da öğrenciler aslında kendi özel alanlarına sahip oldukları için oldukça da şanslı olabiliyorlar.
Evet. O açıdan gerçekten çok şanslıyım. O açıdan da aslında kendime ait bir alanım olduğu için de belki daha bu yüzden de daha çabuk alışmış olabilirim aslında.
Peki ben Brighton'ı birazcık böyle Kadıköy'e benzetiyorum. Gelirken de aslında bunu konuşmuştuk.
Evet. <laughs>
Nasıl Brighton şehir olarak nasıl?
Brighton, yani şimdi Londra'da olduğumuz için Londra'yı da artık bir görme şeyim oldu. Hani daha iyi bir yorum yapabilirim bence Brighton'la ilgili. Yani Brighton çok sakin. Özellikle İstanbul'dan sonra insanlar bana çok kibar, böyle çok tatlı gelmeye başladı. Hani her şeyde özür diliyorlar ya da teşekkür ediyorlar. Hani geçen kadına ben çarptım, o benden özür diledi. Hani <laughs> öyle bir şey yaşandı. Yani öyle trafik falan da yok. Zaten öyle uzun binalar, gökdelenler falan da yok hani. Yani ben çok sevdim. Hani güzel yani Brighton. Öyle bir de tanıdım. Mesela artık bir navigasyona falan ihtiyacım olmadan bir yerlere gidebiliyorum.
En güzeli de o aslında, böyle lokalleşmek gibi hissettiriyor.
Aynen öyle.
Şehir küçük olduğu zaman her yer her yere çok yakın. Yürüyerek her şekilde okyanusu görebiliyoruz.
Evet.
Peki okyanusta yüzecek miyiz?
Okyanusa çok yakın. <laughs> Hayır. Hayır. Köpek, canım benim kıymetli. Ben köpek balıklarına yok.
Okyanusta köpek balıkları yaklaşmış bu sene. Tuban tabii şu anda kameramanımız Tuban olduğu için oradan kaş göz yapıyor. Nasıl köpek?
Türkler her hafta Brighton'a gidiyorlar da yüzmeye.
Şöyle göstereyim hemen size.
Bizim okuldaki bizim sınıf, e, okuldan arkadaşlar her hafta böyle toplaşıp Brighton'a yüzmeye gidiyorlar. Ama ben gidemiyorum çünkü deniz suyuna alerjim var. O yüzden böyle yaptım. Köpek balıklarından korkmuyorum ya.
Brighton'da köpek balıkları var.
Var mı? İyi ki gitmemişim.
Evet.
Alayım kamerayı.
Ben de duymuştum dedi. Evet, veriyorum kamerayı. <laughs> Yüzülür. Brighton'da yüzülür. Yani ben bunu
Bir tane biraz ilerisinde çocuklar için böyle bir şey yapmışlar. Oraya girebiliriz.
Güvenli alan.
<laughs> Aynen öyle.
Brighton'a çok yakın Eastbourne var veya e, yine aynı şekilde hani çok yakın Londra'ya da yakın Rye var, Camber Sand var mesela. Evet, peki son sorumuz. Yani ne tavsiye etmek istersin başlayacak öğrencilere?
Ya ben çok korktum aslında başta. Hani hem ilk deneyimimdi benim için. İlk defa yurt dışına gideceğim. Sanki başka bir ülkeye değil de başka bir dünyaya gidiyormuşum gibi direkt kafamda şey yapmıştım. Hiç öyle değilmiş. Öncelikle hani ben e, İngilizcemin de olmamasından dolayı gerçekten çok iyi değil hani. Hiç değil hatta yani. Ben bile gerçekten Londra'ya bile gelebildiysem Brighton'dan hani herkesin her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Gerçekten İngilizcem hiç iyi değildi benim. Ama insanlar burada alışıklar ve hani bir kelimeden bile bir şey seçebiliyorlar aslında. O yüzden hiç korkacak bir şey yokmuş. Ben onu fark ettim. İnsanlar hani her şeye alışık. Hiçbir şey de korkutucu değil. Hani yalnız hissetmiyorsun kendini.
Hı hı. <laughs>
Başka?
Peki, tavsiyemiz korkmayalım, yola çıkalım.
Heh.
<laughs> Pasaport kontrolleri.
Evet, pasaport kontrolünde falan da hani e, onu da açıkçası bir çekinmiştim. Bana ne soracaklar? Hani acaba yani almam mı gibi bir durumları olmaz ya falan diye düşünüyordum hatta kafamda. Yani o kadar gelmişim, beni buradan geri mi gönderecekler diyordum. Bana denk gelen gerçekten çok kötüydü bu arada. Bak, beni çok sıkıştırdı. Bana sürekli kanıt göster falan diyor. Ne kadar konaklayacaksın?
Ya bazen böyle şey karşılaşabiliyorsunuz. Hani mesela polis memuru aslında onun yetkisi değil yani. Mesela tabii ki orada size git diyebilir. Yani öyle bir investigation, hani bir soruşturma moduna getirebilir durumu.
Aynen.
Ama hani o kadar sıkmaları çok manasız. Çünkü zaten dil eğitimine gelen bir öğrencinin İngilizcesi var, evrakları zaten var ve pasaportunda zaten hani dil eğitimi, yani hani ne konaklayacaksam da konaklayacağım, konaklamayacaksam da konaklamayacağım.
Sana ne?
Hani bir şey yapma yetkisi yok. Aslında normalde pasaport kontrolünde şöyle insanlarla karşılaşıyorsunuz. Geliyorsunuz, bir şey sormak için soran insanlar oluyor genelde. Hani işte e, sorayım, ne yapacaksın, nerede kalacaksın falan ama tabii işte so-
Aynen.
Söz hakkı alabilir miyim buradan?
sorulmadı. Evet, alın.
Geçen de benim YouTube kanalıma bir tane soru gelmiş. E, evraklarım yanımda olmalı mı olmamalı mı falan diye.
Dış ses konuşuyor şu anda. Evet.
Dış ses konuşuyor, evet. Ben de yazdım ki yani tedbir amaçlı vize için hazırladığın evraklar yanında olsun. Çünkü siz demişsiniz ki vize için hazırladığınız evraklar yanınızda olsun. Yani bunun bunda ben bir sakınca görmüyorum ama bir de yorum yapmış. İşte oraya seni almama gibi bir şeyleri yok, sana soru soru sorma hakları yok falan filan ama arkadaşımız da örnek olacağı gibi gıcık bir memura denk gelirsin, bir sürü şey sorar. Evet, seni almama gibi bir şey yok ama bir şey sorduğunda da insan gösterme ihtiyacında bulunuyor. Bence tedbir amaçlı yine de o T L C, T, T L C miydi?
T L C kontak.
T L C kontakta götürdüğümüz evrakların çıktısını yanımızda bence getirmeliyiz. Ben çünkü bunu siz söylemiştiniz. Tedbir tedbirdir arkadaşlar. Yani bu çok zor bir şey değil. Yanımızda getir, getirmeliyiz. Bana hiçbir şey sormadılar. Hoş geldin dediler. <laughs>
Ama bazen hani soracakları zaman da böyle insan hiçbir şey diyemediği de olabiliyor zaman zaman.
Böyle.
O yüzden de e, zorsa zor diyebiliriz.
Ya. Evet ama yani her türlü zaten alıyorlar ve hani hiçbir sıkıntı da olmuyor aslında. Yani bu da biraz hani hazırlık gibi bir şey oldu benim için. Hani öyle çok da şey değildi. Hani geçtim, bulmam, yurdumu bulmam ya da hani okulumu falan bulmam benim için çok kolay oldu. Hani şu anda sizlerle olduğum için de gayet mutluyum. Doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum.
Biz de
O da çekmiyor zaten bu arada bizi.
<laughs> bakmıyor ama çekiyor şu an.
<laughs> Şu an sadece beni çekiyor, seni bile çekmiyor. Ha.
Biz de sizinle birlikte olmaktan çok çok memnunuz. Çok da teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim tekrardan.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.